İçeriğinde ilave şeker veya tatlandırıcı bulunmayan Züber Kakaolu Fındık Kreması market raflarında bir süredir Nutzilla ismiyle yer almaya başladı. İçeriği değişmeyen ve 315 gramlık cam kavanozlarda satışa sunulan ürün ambalajının ön yüzünde ekmeğe sürülmüş kakaolu fındık kremalarından çıkan oklarla şeker ilavesiz, katkısız ve koruyucusuz ve palm yağı içermez ifadeleriyle fındık görsellerinin yer aldığı görülüyor. Ürün içeriğinde ilk sırada %36 oranında fındık göze çarpıyor ve ürün de bu haliyle 315 gramlık tek kavanozda 113,4 gram fındık bulunuyor. Ürün içeriğinde fındıktan sonra ise sırasıyla shea, Hindistan cevizi ve fındık yağı olduğunu görüyoruz. Bu haliyle ürün 100 gramda 45 gram yağ içerirken bu yağın sadece 8,2 gramlık kısmı doymuş yağdan geliyor. Üründeki bu yağ oranına bitkisel yağlar arasındaki fındık yağının yanı sıra üründeki fındıktan doğal olarak gelen yağın da ilave edildiğini söyleyelim. Diğer yandan üründe ilave şeker veya tatlandırıcı bulunmazken hurmayla tatlandırılan üründe hurma oranı beyan edilmiyor. Fakat %7 oranında olduğu beyan edilen kakao tozundan daha yüksek olduğu içerik sıralamasındaki yerinden anlaşılıyor. Son olarak üründe hindiba kökü lifi yer alırken bunun da üründeki lif oranına olumlu yönde katkı sağladığını belirtelim.